Herkese merhabalar, ben Gözde. 2 yıldır Ekolojik Yolum adlı blog ve Instagram hesabımda ve artık YouTube'da kendi yolculuğumda edindiğim bilgi ve deneyimlere dayanarak ekolojik yaşam pratiklerine dair içerik üretiyorum. Önceki videoda atıksız yaşam nedir, neden atıksız yaşamalıyız, atıksız yaşarken hangi adımlardan faydalanabiliriz, bunlardan bahsetmiştim. Bu videoda artık atıksız yaşam pratiklerine giriş yapıyoruz. Atıksız yaşama başlarken günlük tüketimlerimize ve alışkanlıklarımıza bakmakta fayda var. Eğer bu yola çıkmak niyetindeysek ilk aşamada kolayca hayatımızdan çıkarıp yerine alternatifini koyabileceğimiz çok fazla şey var. Biz bugün aslında dışarı çıktığımızda, işe ya da okula gittiğimizde basit ihtiyaçlarımızı karşılarken ne gibi atıklar çıkarıyoruz ve bunun önüne nasıl geçebiliriz bunu konuşacağız. Dışarı çıktığımızda günde ortalama 1-2 adet plastik şişede su satın alıyoruz. Bunu haftaya, aya, yıla ve pek çok yıllara vurduğumuzda ortaya çıkan rakamları bir düşünün. Bunun yerine yanımızda taşıyabileceğimiz bir matarayla okyanusta oluşacak bir pet şişe kıtasını engelleyebiliriz. Plastik şişelerin ne kadar sağlıksız olduğu tartışmaya gerek olmayan bir konu. Suyumuzu mataramızda taşımak hem bizim için sağlıklı, hem çevre için daha iyi, hem de daha ekonomik. Başlangıç için evinizde ne varsa onu kullanabilirsiniz. Bizde şöyle bir bisiklette takılan mataralardan olduğu için ben hiç yeni matara almadım. Yazın da çoğunlukla kahve termosuma koyarak suyumu taşıyorum. Siz de elinizde bulunan en iyi alternatifi değerlendirerek başlayıp daha sonra kendiniz için en uygun olanı edinebilirsiniz. Gün içinde pazar ve market alışverişi yaparken o kadar çok plastik poşet kullanıyoruz ki insan bir kez fark ettiğinde gerçekten hayrete düşüyor. Poşetlerin ücretli olmasından sonra kullanım marketlerde azalsa da konu hala bizlerin inisiyatifinde kalıyor ve aslında plastik poşetlere o kadar ihtiyacımız yok ki. Bez çanta, file, kese ya da özellikle sebze meyve alışverişi için sepet ya da pazar arabası gibi bir sürü alternatifimiz var. Ve plastik poşetler o kadar estetik değiller ki hayatımıza nasıl bu kadar girebildiklerine gerçekten çok şaşırıyorum. Tabii elimize ansızın tutuşturulan poşetleri de hızlıca reddetmek gerekiyor. Ama kendimiz ve doğamız için daha iyisini yaparken hayır demekten çekinmemize hiç gerek yok. Gidip ayrıca bir bez çanta almamıza gerek de yok aslında. Çünkü artık plastik poşetlere alternatif olarak bazı marketlerde ya da çoğu etkinliklerde bez çanta dağıtıldığını, hediye edildiğini görüyorum. Kendimiz de evde eskiyen tişörtlerden bez çanta ya da kese yapabiliriz. Ya da gene becerimiz varsa fileyi de evde kendimiz örebiliriz. Evet, karton bardaklar. İş yerlerinde, özel gün partilerinde, pikniklerde, hayatımızın her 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 yerinde aman biz bardak taşımakla, yıkamakla uğraşmayalım da doğa nasılsa her şeyi yutar.
Maalesef hiç öyle değil. Karton bardakların materyali kağıt olsa da sıcaklığa ve ıslaklığa karşı dayanması için plastikle kaplanıyorlar ve maalesef geri dönüşümleri olamıyor. Zaten geri dönüşümleri olsaydı da ülkemizde bireysel atıklarımızı ayrıştırmak konusunda bir yaptırım ve zorunluluk olmadığı için bu gene bireylerin inisiyatifine kalırdı. Kaldı ki geri dönüşümde de çok büyük miktarlarda enerji ve su harcandığı için bu son seçenek olmalı. İş yerlerimizde ya da piknik gibi aktivitelerde kendi fincanlarımızı kullanabilir. Dışarı çıkarken yanımıza bir termos alabiliriz. Kahvemizi de yapıp koyarsak aynı zamanda mis gibi de ev ekonomisi olmuş olur. Diyelim ki uğraşamadık, vaktimiz olmadı. O zaman da kahveyi kendi termosumuza koydurarak satın alabiliriz. Termosuyla gidenlere indirim yapan çok sayıda kafe var. Olmayanlara da çağrı yaparak Türk İşi Minimalizm'in başlattığı Kahvem Termosta hareketine dahil olmalarını sağlayabiliriz. İndirim yapan kafelerin listesi ve harekete dair daha fazla bilgi için açıklama kısmına bir link bırakacağım. Baharat, çerez, bakliyat ve benzeri açıktan alınabilecek şeyler için gereksiz ambalaj kullanımına mecbur değiliz. Evde zaten kavanoz ya da cam kaba koyarak saklamak daha mantıklı. Dışarıdan eve süren kısa bir yolculuk için çok sayıda ambalaj atığı çıkarmak çok da anlamlı değil aslında. Satıcıdan kendi kavanozumuza ya da kesemize koymasını rica edebilir. Neden böyle bir zahmete girdiğimizi soran olursa da, ki oluyor, plastiklerin doğaya ve bize zarar verdiğini söyleyebiliriz ve böylece başkalarında da farkındalık yaratmış oluruz. Dışarıda yenen özellikle fast food yemekler kat kat ambalajlara sarılır. Yanında verilen ıslak mendil paketleri, plastik çatal kaşıklar da ekstrası. Eğer bulunduğumuz yerde düzgünce atık çıkarmadan yemek yiyebileceğimiz alternatifler yoksa dışarıda yemeği azaltıp evde yaparak ve kendi saklama kabımıza koyup götürerek hem sağlığımızı koruyup hem de dışarıda paketleme için kullanılacak pek çok atığın önüne geçebiliriz. Bonus olarak paramız da cebimizde kalır. Gördüğümüz gibi atıksız yaşam aynı zamanda cüzdanımızı da koruyor. Paslanmaz çelik saklama kabı, böyle sefer tası ya da yemek termosları kullanılabilir. Eğer taşınması kolay olsun gibi bir derdimiz yoksa cam kap ve kavanozlar da kullanabiliriz. Bugün elimizde hangisi varsa en iyi seçenek odur. Onunla başlayarak zaman içerisinde kendimiz için en işlevsel olanı seçebiliriz. Sandviçlerimizi taşımak için streç filmlere alternatif olarak böyle bal mumu kumaşlar ya da soya mumlu kumaşlar kullanılabilir. Bunlar da şart değil aslında. En basitinden böyle pamuklu kumaşlara sararak da sandviçimizi taşıyabiliriz. Arkamıza bakmadan hayatımızdan çıkarabileceklerimiz arasında plastik pipet başı çekiyor olabilir. Biz istemesek bile dışarıda bir şeyler içtiğimizde içine koyup getirebiliyorlar. Biraz atik olup pipet istemiyorum demeyi öğrenmemiz gerekiyor. Kişisel olarak pipete pek ihtiyaç duymuyorum ama bazı durumlarda hem hijyen açısından ya da içeceğe bağlı olarak gerekli olabilir. Özellikle de yazın. Böyle durumlar içinde plastik pipete alternatif çok sayıda seçeneğimiz var.
Çelik ve cam pipetler bunlardan bir tanesi. Şöyle içlerinde, yanlarında bir fırça da oluyor genelde. Temizlemesi de mümkün oluyor böylece. Bunun yanı sıra bambu, buğday sapından yapılmış ve silikon alternatifler de mevcut. Üstelik çok kullanımlık, daha güzel ve sürdürülebilirler. Bu yola çıktığımdan beri her gün daha iyisini yapmak için çabaladım. Epey yol kat ettim, daha da yolum vardır elbet. Yolun neresinde olduğumuzu değil, her an kendi sınırlarımız içinde ne kadar adım attığımızı önemsiyorum. Herkes alışkanlıklarını elinden geldiği kadar değiştirse totalde çok büyük fark yaratmış oluruz diye düşünüyorum. Yaptırımlar ve düzenlemeler olmadığı sürece bu mesele bizim inisiyatifimizde kalmaya devam edecek. Bir yerden sonrası olmuyorsa olmuyordur tabii ama gerçekten olamıyor mu? Kendimize bunu sormak ve dürüstçe cevap vermek, kendi alışkanlıklarımızı değiştirirken başkalarına da ilham olmak ve değişim için talep etmek, bence bütün mesele bu. Bunları yapmaya başladığınızda ne kadar fark yarattığınıza inanamayacaksınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize ve doğaya iyi bakın.